Amına koydumunun evladı seni. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Anasının amında bildir bir oynadığımın oğlu. Ananı atarım kahveye böyle. Dip köşeye alırım onu, kaçamaz bir yere. Ananla karşılıklı elli bir altmış altı kaptı kaçtı maça kız hoşkin yanık konken poker yirmi bir otuz bir. Ananın amına zar atarım zar, barbut atarım. Ha? Amına sinek ikiliyi böyle kılıçlama attığımın çocuğu seni. Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koydumun evladı. Anana senin otuz metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalksın. Amına koydumun oğlu seni. Senin ananın kafasını gözünü kırarım. Amına koyayım seni. Gel amına kodumun evladı. Dal lan! Çık lan! Çıkar dışarı. Amına kodumun çocuğu. Çıkın! Çık git! Amına koydumun namussuzu. Kes! Kes!
Yok başka yok. Hepsi bu.
Efendim?
Ee, Selamünaleyküm birader. Camfrog yönetiminde burası. Alo.
Efendim?
Camfrog yönetimi mi?
Yönetim derken sorun sahibiyim. Buyur kardeşim.
He, eyvallah. Şimdi ben küre aldım. elli euro verdim, küre aldım. Bu küreyi çalmışlar. Nasıl olacak şimdi?
Pro'yu çalmışsalar yapacak bir şey yok hocam ya.
He, peki banlamanız söz konusu mu bu niki? İstediğiniz niki banlayabiliyor musunuz?
Yok, onu biz değil, onu Camfrog Türkiye yapabiliyor. Biz sorun sahibiyiz.
He, anladım. Peki Camfrog Türkiye'ye ulaşabileceğim bir numaranız mümkün mü?
Numara yok da mail olarak ancak ulaşabilir.
Başka türlü ulaşamıyorum onlara.
Yok, yok maalesef.
He, anladım. Bu küfürcü Sönmez Yaşar varmış bunun benim niki. Ee, Almanya'da buna ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Vallahi inanın e, bilemiyorum ya. Yani ona yapıl yapılacak hiçbir şey yok hocam.
Yok değil mi?
Yok.
Ee, siz şu an Mecidiyeköy'desiniz sanırım.
Yok, ben Yeni Bosna'dayım.
Ha, Yeni Bosna'da sizin nickiniz var mı? Devamlı size ulaşabileceğim, mail atabileceğim bir nickiniz var mı?
F.
Efendim?
F. Fatsanın F'si teker.
Sadece o kadar mı? Fatma'nın F'si.
Evet.
Bu boyla, bu postla, bu kalıpla aldığın nike bak. Ben senin çocuklarını götünden sikeyim yirmi üç Nisan'da. Amına koydum çocuğu. Ben sönmez oğlum. Öldün, öldün. İmamını, tabutunu bul, ananı sikeceğim senin. Amına koyacağım senin. Geliyorum oraya, ata bindim. Amına koydumun yavşağı senin. Niye banladınız lan beni? Dördüncü bilgisayarda gitti. He?
Kim seni banladı ya?
Amına koyacağım oğlum, şansın yok. Yeni Bosna'da minibüse bağlayıp sikeceğim ananı senin. Ya sen beni sikeceksin ya ben seni. Amına koyacağım senin. Karate ders alıyorum, yavrunu sikerim senin. Camdan atarım, köpek yavrusu gibi tepiklerim lan.
Ne amına?
Amına koydumun oğlu, bağırma. Bağırma, heyecan yapma. Bana ayağını sikerim, bana heyecan yapma.
Bana heyecan yapma, ananın amına korum senin. Amına koydumun yavrusu seni. F diye nick mi olur lan amına koydumun peviyi. Heyecan yapma bana, ananın ırzını sikerim, namusunu haysiyetini sikerim. Gururunla oynarım senin. Onursuz orospu çocuğu. Belediyeye rüşvet verip evini yıktıracağım. Sokakta kalacaksın orospu çocuğu. Amını siktimin gece kondu bebesi seni. Bağırma, namusunu sikerim senin, bağırma. Kahpenin çocuğu. Ananın amına Bizans mızrağı saplayacağım senin orospu çocuğu. Ananı sikip kız...